Günaydın. Saat dokuz on beş. A Haber ve A Haber Radyo ortak yayınında Hayat Kürleri canlı yayına başlıyoruz. Değerli hocamız Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu yerini aldı. Hocam günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Sağ olun hocam. Bu güzel pazar sabahında bir bardak demli çayınızı veya bir fincan köpüklü kahvenizi içerek sağlığınızla ilgili önemli bilgiler ve bitkisel tedavileri Hediye Hanım'ın yardımıyla uygular, uygulamalı olarak izleyebilecek, Hayat Kürleri adresine gönderdiğiniz sorularınıza cevap alabileceksiniz. İşte bugünkü konu ve kürlerimiz. Kalem kağıdınızı hazırlayınız, başlıyoruz.
Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'yla Hayat Kürlerinde bugün soya sütünü evde hazırlamak mümkün mü? Faydaları neler? Hangi hastalığa, hangi bitkiyle derman bulabiliriz? Safra kesesi taşı için bitkisel çözüm. Tüm merak edilen soruların cevapları az sonra canlı yayınımızda.
Hocam tekrar günaydın. Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Ee, tüm değerli izleyicilerimize hayırlı pazarları olsun dileğinde bulunuyorum. Allah'tan önce akıl sağlıkları ve sonra da beden sağlıkları daim olsun diliyorum.